Hocam gün gibi olur. Azıcık daha ısınsın. Şimdi nasıl?
Etrafı değil mi? Ne?
O şey.
Zar. Suyun zarı.
Tamam.
Azıcık daha ıkınsın oğlum. Dur kendiniz siz yırttırma. O kendini açsın.
Bir dakika.
Ahmet azıcık daha bekle oğlum.
Anne dur. Sadece birazcık genişletsin biraz.
Bak ne kadar sıvı dokundu da ağzında.
Hadi sen
Aksın dur bir acele etme oğlum.
Ne oluyor? Dursun ya.
Acele etme. Var mı ağzında sıvı? Hem de yutmuşum. Hadi tut bakayım. Çek ayaklarını.
Bir dakika. Ne kaldırsanıza, ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapalım oğlum? At çuvalın üstüne. Ahmet anası ona kadar çek ayaklarını. Tamam kalsın orada. Çok şükür. Maşallah. Geçen sene de pek güzeldi de. Öldü geçen sene yavrum.
Çek. Su tut elime.
Tosun ayın günündesiniz bugün. Erkekler fark attı mı lan yoksa?
Attı attı.
Geçti mi?
Hmm. 2-3 ne oldu?
Kuzum nerede? Tamam, sen bana git al gel.
Kuzuyla tentüriyot getir oğlum. Ha işte ötekine süt çıktı. Bundan sağırız ona göre. Tavşan da bızalayacak. Tavşanın hiç memesi yok hele. Bak bu ineğin hiç memesi yok.
Nerede?
Bızayı başkasından öldürecek. Bunu bu yıl kurbana gönderelim mi diyorum. Doğuracak şey olursa.
Niye?
Memesi yok. Hiç yok. Yani sütü yok. Kordan bitti hayvanın memesi.
O zaman soğusun, hemen bağlarız ya.
Bence de doğurgan olarak kullanalım diyor.
Yani.
Dur.
Doğurgan ana. Yani inek genç.